Haydi ilk kursiyer gelsin.
Ay bu sefer inşallah geçerim hayatım. Şans dile.
Yeter artık, bu sefer geç artık ya.
Merve Hanım, bir U yapacağız.
Uuu.
Ne yapıyorsun kızım sen?
U yap dedin hocam.
Neyse, yavaş yavaş kalk bakayım.
Gene gitti bizim para ya.
Kızım sen yine ne yapıyorsun?
Yavaş yavaş kalk dedin hocam.
Dur demesem tavandan dışarı mı çıkacaksın? Otur yerine.
Oh, böyle de araba sürmesi zor olurdu zaten hocam.
Şimdi geri git.
Gittim hocam.
Kızım bu nasıl geri gitmek? Sen biraz daha çalış, öyle gel.
Hocam bir şans daha verin. Bu sefer yapacağım.
Tamam. Şurada L yap o zaman.
Tamam. Oldu mu hocam?
Bu ne kızım?
L işte, benzememiş mi?
Allah sana sabır versin kardeş. Yine kaldım.
Uf ya, kesin C oldu, ondan kızdı.
Arabayı hareket ettirmeden nasıl kalmayı beceriyorsun? Hayret ediyorum.
Bu hoca kesin bana taktı o yüzden.
Ne zaman emekli oluyorsun?
Sıradaki. Sen 8 çizebiliyor musun lan?
Ver bir kağıt kalem, 9 bile çizerim sana.
Öyle değil lan kozalak. Arabayla 8 çizeceksin.
Önce bir öğreteceksin, öğreteceksin.
Ulan burası eğitim alanı mı? Burası sınav alanı. Öğrenip geleceksin.
Tamam, sakin ol. Şimdi ne yapacağım?
Düz devam et.
Hocam ben düz gidemiyorum, geri geri gidiyorum. Bana geri geri gitme ehliyeti verir misin?
Ne yapacağım? Otobanda geri geri mi gideceksin?
Nasıl yaparız?
Sen biraz düz sürmeyi öğren. Bir dahaki sınavda devam ederiz.
E ben gideyim o zaman. Görüşürüz hocam.
Sıradaki. Buldun mu lan kemerin yerini?
Bu sefer kemerden kalmayayım diye eşofman giydim.
Bugün numune seçme kursiyerler herhalde.
Şaka tabii ki, öğrendim.
Ne yapıyorsun lan?
Ya böyle yapınca ötmüyor biliyor musun?
Lan düzgün tak, bırakırım ha.
Tamam ya hoca, sen de hiç şakaya gelmiyor. Hı. Gelmiyor. Ha, geldi.
Tamam, devam et. Lan oğlum dur lan biraz. Hop hop. Kaldım.
Nasıl kaldım? Gelene kadar hiç sesini çıkartmadın.
Oğlum korkudan küçük dilimi yuttum. Öyle araba mı sürür lan?
E, bizim mahalledeki abiler öyle sür geçersin dedi.
Git o zaman onlar versin ehliyeti.
Lan gene kaldık ya. Çok bilmek de iyi değil.
Sıradaki.
Kemerimizi takalım. Önemli. Aynaları kontrol edelim. Yakıtımız ne durumda? İyi. Hocam siz de emniyet kemerinizi takar mısınız? Malum trafiğe çıkacağız.
İn lan, sen de kaldın.
Nasıl hocam ya? Her şeyi kuralına göre yaptım.
Ulan sen bu trafiğe fazla dürüstsün be.
Keşke aynayı falan kontrol etmeseydim.
Seni bu trafikte yerler. Sıradaki.
Hocam ben sığamıyorum.
Ulan dana, az yemeği deneseydin sığardın.
Olacak hocam. Bu sefer de kaybedemem, hayır. Aa.
Oğlum, Cinderella'nın ayakkabısı mı bu, zorluyorsun? İn lan aşağı.
Bu sebepten kalamam. Bırakın zorlayayım hocam. Aa, sığdım hocam.
Nasıl sürmeyi planlıyorsun? Nereye süreceğim bu arabayı? Ulan yeter.